Merhaba arkadaşlar. Şu an Üsküdar Kısıklı Büyük Çamlıca villalarındayız, köşklerindeyiz. Müşterimizin şikayeti banyosunda, ebeveyn banyosunda koku tespiti, kokusu olduğunu, nereden geldiğini bulamadığını ve şu an biz de çalışma yapıyoruz şu anda kokunun geldiği yeri bulmak için. Makinenin ısınmasını bekliyoruz. Allah! Evet, sisteme şu an sis bastık, klima sistemine. Evet abla gel gör. Evet, kokunun sebebi burası abla. Görüyorsun. Hiç ummadığımız bir bölgeden çıktı yani.
Görüyorum, bayılacağım şimdi.
Yani bayağı bir sıkıntılı bölge burası yani. Şu an bak süzgeçten çıkmıyor dediğim gibi.
Peki bir dakika, bana şunu anlat. Onun neresini kastediyor bu?
Bu alttaki kadada bir sıkıntı var yani klozetin kendisinde arkada.
Hayır, şu sifon olan yerinde değil.
Sifonda değil. Bu şu giderin altında kada var. Kadanın bağlandığı bölgede bir sıkıntı var.
Gel. Ay ne var sence? Sıkıntı ne olabilir mesela?
Abla açıp bakacağız. Ondan sonra belli olacak.
Şimdi öleceğim.
Evet.
Her saniyede bastı duman her yere. Oradan çık sen, dur açalım şurayı biraz koku gitsin.
Evet. Aç abla, açabilirsin. Yani yok,
Bayılacağız yoksa burada. Kötü koku değil çok. Sadece alan küçük.
zararlı değil bu şeysiz.
Ay bizim patron dört gözle
Evet, kokunun geldiği bölgeyi açarak nereden oluştuğunu tekrar kontrol edeceğiz.
Şu verince
Evet abla.
bunu zaten çekmiyor. Seninki daha iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kokunun geldiği sebep klozetin arkasında burada fare kemirmesiyle karşılaştık. Fare kadayı kemirmiş. Bundan dolayı da uzun zamandır bayağı bir koku sıkıntısı yaşamış müşterimiz. Şu an parçayı değiştirip tekrar koku tespiti yaparak kokunun gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Şu an tekrar bir kontrolünü sağlıyoruz.
Yok.
Şu an herhangi bir problem gözükmüyor ama.
Hı?
Herhangi bir problem gözükmüyor şu an. Tamam.
Çektin mi oraları?
Tabii çekiyorum. Çektim yani.
Evet, hiçbir şey yok. Peki bir dakika, şu an o tuvaleti oynatacağım. Şeyi koyacağız. Bir dakika, kıpırdayınca bir şey olur mu?
Şu an ama tekrar deneriz abla, sıkıntı yok. Evet, şu an başarılı bir çalışma yaptık. Kadadan koku geldiğini görmüştük ve şu an kontrol işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem kalmadı banyomuzda. Müşterimiz de koku sıkıntısından kurtulmuş oldu.
Evet, gözünüz aydın.
Süper. Süper ötesi yani.
Evet.
Şimdi
Herhangi bir problem yok ablacığım.
sana sorularım daha devam ediyor. Şu anda bitti mi? Kapattın mı?